Yakında yine Fenerbahçe formasını giymesi beklenen bir oyuncu daha. Ne burada önemli tabii, onu da konuşmak lazım. Uzun süre Galatasaray'ın gündemini meşgul etti.
Tabii.
Onu biliyoruz. Cenk Ergün özellikle bu transfer için gitmişti İtalya'ya. Bu konuşulmuştu daha doğrusu.
Evet.
İki takımın da benzer bölgelerde benzer ihtiyaçları, 6 numara olsun, yine bu tarz bir 10 numara stilinde oyuncu olsun ihtiyaçları vardı. O yüzden iki takımda da pek çok aynı ismin gündeme geldiğini gördük.
Tabii.
Carvalho da yine ön libero'da gündeme gelmişti iki takım içinde.
Doğru.
Ama şu an görünen o ki Fenerbahçe'ye yakın oyuncu. Sen nasıl buluyorsun oyuncuyu?
Yani yine yardımcı santfor diye bakmak lazım. O zaman bahsettiğimiz yani çünkü Cagliari performansında Pavoletti ile beraber çift santfor oynadılar.
10 numara de ya. Yani.
3-5-2'nin hocanın ondan istediği görev aslında ben çok oraya ikna olmadım zaten. Hoca biraz daha geriye gelip top almasını istiyor ama bazı oyunun bazı anlarında fazla stoper kucağında kalabildiği anlar olabiliyor. Ona sürekli hatırlatmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ne zaman oradan çıksa hocam top almaya gelse çok faydalı olan bir oyuncu. Ben çok meziyetli bir oyuncu olduğuna inanıyorum.
Şu attığı gole bak. Evet.
Yani ayağı düzgündür, oyunu açar, oyunun yönünü değiştirir. Bunları çok güzel organizasyonu çok güzel idare eder. Ama
Tamam, sana soru soruyorum. Lincoln'le niye aldın Lincoln'u?
biraz daha farklı bir oyuncu.
Ama
Nasıl? Ya nerede oynuyor? Anlamadım.
Hocam şöyle söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe 4...
Peki. Peki Fenerbahçe santrafor, bir dakika şimdi.
onlar daha geride.
Santrafor var.
Tamam.
Lincoln bunu koydun. Tamam mı?
Hı hı.
Arkasına Lincoln'u de koyar mısın? Veya Arda'yı koyar mısın?
Koymam.
İrfan'ı koyar mısın? Zayt'ı ne yapacağım bu kadar adamları?
Hocam
Çöpe.
Kenarda.
Olmuyor işte.
şöyle diyeyim.
Yani.
Şimdi Fenerbahçe nasıl kurulu? Tabii Joshua King de aslında yardımcı forvet gibi
Evet.
O da ya.
düşünmek lazım ama yani Joao Pedro ile oynayacaksa Fenerbahçe
Hangisi önce? Yap bir takım yap o zaman hadi.
şu takımı yapacağım şimdi ama biraz oyuncuyu anlatalım en azından. Şimdi
Ya oyuncu zaten seyrediyor.
Hocam 11 yapacağız ilerleyen
evet.
Bu zaten seyrediyoruz oyuncu, müthiş bir oyuncu da.
dakikalarda sizinle beraber.
Yani nerede, kim nasıl oynayacak? Kimin yerine oynayacak? Kimler oynamayacak?
Zaten Fenerbahçe'de bu merak ediliyor. Oyuncuların hangisi mutlak 11?
Ya onu tabii ki Jesus karar verecek ama hani oyuncuyu sadece biraz özetleyelim. Az evvel işte oyunu açma konusunda, oyunun yönünü değiştirme konusunda, derinlik ve genişlik, genişlik kazandırma, derinlik kazandırma bu gibi konularda çok meziyetli olduğunu düşünüyorum oyuncunun. Ha Fenerbahçe'de bunu yapacak çok isim var mı? Evet var ama ceza sahası içinde de bitiriciliği çok yani kötü diye denilecek bir oyuncu değil. Burada ben rahatından 12-15'leri zorlayabileceğini düşünüyorum bu oyuncunun. 12-15 bandında rahatlıkla gol bulabileceğini düşünüyorum ama
Çift forvet oynar mı diye sormuş İbrahim Bey.
o zaten hani o plan o net belli. Yani ben
Yapılan transferlere bakılırsa değil mi?
%100 ve hani Fenerbahçe'nin ana mesela Arao transferinin asli amacı bence şu ve ben Fenerbahçe'nin Serdar Dursun'un yanına bir pivot santfor daha alacağını düşünüyorum. Çünkü burada ana plan şu. Biraz Arao ya da işte gerideki Serdar Aziz ya da sol stoper olarak alınacak isim uzun toplar şişirmeyi hedefleyecek. Kenarlara, pivot santfora ve yanında Joshua King olabilir. Kaçırmayı hedefleyecek. Santfor'da indirecek ve bırakacak arkaya, savunmanın arkasına. Bunları Fenerbahçe yapacak zaten sezon içinde. Ben buna inanıyorum. Ama benim Fenerbahçe için gördüğüm en büyük handikap şu. Şimdi saydığımız oyuncular, Serdar Dursun evet savunması iyidir ama tabii yeni bir santfor olacak mı bilmiyorum ama şimdi Joao Pedro konusunda en büyük handikap savunması çok biraz kötü. Yani bazen çok takip eder. Belki şundan da kaynaklı olabilir. Cagliari'de özellikle Pavoletti işin savunma yönünü çok iyi yapıyordu. Rakibi karşılarken biraz böyle seyreder Joao Pedro. O öyle bir handikapı var ve Fenerbahçe 4-1-3-2 ile çıktığı zaman atıyorum Lincoln savunma zafiyetleri olan bir oyuncu. Merkezi çok fazla tutamayabilirsin. Rakibin hücum geçişlerini biraz kolaylaştırabilirsin. Arao'nun da temaslı oyundan çok haz etmemesi Fenerbahçe'nin merkezinde 20-25 metre bir boşluk oluşturabilir. Bence burası çok düşünülmesi gereken bir durum. O yüzden Fenerbahçe'nin evet kağıt üstünde çok güzel duruyor. Arda, Lincoln, Pelkaslar, Zayt'lar, Muhammedler, İrfan Canlar
O boşluğu dolduracak kadroda mevcut hiçbir oyuncudan bir 11 oluşturamıyor musun ya?
oluşturuyorum.
Ha, onu konuşalım.
Var var. Yani ben şöyle söyleyeyim.
Oluşturmuş. Şimdi yaptı. Ben buradan görüyorum ya orta saha yol geçen anı gibi.
Ama ben tabii biraz daha orayı değiştiriyorum şimdi hocam.
Yani <laughs> değiştirsen ne olacak?
Samuel Osayi, değiştireyim hocam.
Bu <laughs> söyle.
Samuel Osayi sağda.
Söyle. Tamam.
Serdar Aziz sağ stoper, sol stoper Szalai, solda Ferdi.
Tamam, çok güzel.
Dörtlü.
Buraya gider süper.
Önde ben Arao değil Crespo'nun oynayacağını düşünüyorum. 10. haftadan sonra ama.
Arayı niye aldın?
Onu bilmiyorum. Ya onu tabii ki bu arada belki oyuncu çok harika bir performans.
Evet, tamam. Geçti. Tamam. Arayı yaz şu kenara. Araya kenarda bak alınanlarda.
Ben Crespo'nun formayı kapacağını düşünüyorum.
Tamam. İsmail
İsmail'in de bu arada hani
İsmail Yüksek var, evet.
iyi diyorlar.
şu anda formayı çok hak ettiğini düşünüyorum bu arada. Çünkü hazırlık kampında ki maçlarda ya biraz daha belki tecrübesinden dolayı Crespo yapabilir.
Tamam. Kenarda araya kaldı yani. Ve İsmail. Tamam.
Hani daha Fenerbahçe oynama alışkanlığından dolayı.
Tamam. Sonra
Crespo'nun yanına ben hatta 4-1-3-2'den vazgeçeceğini, 4-2-3-1'e döneceğini düşünüyorum hocanın. Yani bu şeyden çok fazla ısrar etmeyecek bence.
tamam sonra
Sen diyorsun ki hocanın planları değişecek.
Değişecek. Crespo'nun yanına ben Mert Hakan'ı yerleştireceğini düşünüyorum. Çünkü Mert Hakan'ın dinamizmi,
ama sen burada <laughs> kim var?
Yeni transferlerin çoğunu ignore ettin şu an.
ben tabii ki oyuncuları
Ya Lincoln yok, Arda yok, İrfan yok.
Arda'sız bir kadro zaten yazmam.
Yani nasıl?
Arda'sız bir yazdım hocam.
Ya hangi 20 kişi mi oynayacak?
4-2-3-1 işte.
Hadi sen yaz.
Crespo ile Mert Hakan'ı yazdım.
Tamam.
Önlerinde de Türkiye'nin en yetenekli ismini yazdım. Arda'yı yazdım.
3. Öyle mi?
4-2-3-1'in ortasında Arda. Bir santrfor.
Kenarlar kenar yol geçen kimse yok.
Kenarları da hocam Joshua,
Kim orta yapacak şeyini? Ya ben var ya iki tane adam koyarım Ferdi ile şeyini Samuel'in önüne.
hocam bir şey söyleyeyim mi yalnız? Hocam
Kıpırdatmam. O kadar şey değil ki. Ne o? Lucescu aptal değil ki. Bu ikisini tuttuğun zaman ortada kör dövüşü olur. Kaleye gelemez.
Fenerbahçe'nin planının ben merkezden işi çözmeye odaklı bir plan olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla merkezde sayısal üstünlüğü yakalayan bir Fenerbahçe olabilir.
Ya şimdi sen bunu koyduğun zaman şimdi ara oynamıyor değil mi? Öbür neydi transfer?
O yok.
Hangisi? Joshua King mi?
Joshua King yok. Yaz şuraya bak. Araya yok. Joshua King yok. Lincoln yok. Şey yok. İrfan yok. Ondan sonra kim yok? Ne o?
Niye yok hocam?
Valencia yok. Hangi birini oynayacak? 15 kim oynayacak? Bak sayıyorum oynamayacakları sana. Oo.
Ya hocam elbet birileri dışarıda kalacak.
Rossi yok. Allah Allah. Pelkas yok. Ay.
Hocam kim var?
Ne yapacak? Bu kadar adamı aldın, ben anlamadım.
Hocam birileri de oynayacak ama 11 kişi oynanacak oyun en nihayetinde.
Ya tamam da yani aynı adamlara ya iki tane adam aldın şimdi değil mi?
Ya birileri de dışarıda kalacak. Evet.
Ara ile ne o? King mi neyse.
Ya olabilir hocam ya.
Ya ikisi kenarda. Bir de Lincoln aldın 3 tane.
Ama forma rekabeti diye bakalım hocam buna.
Bruma yok. Allah'ım yarabbim. Kenarda. Mert ne o?
Bütün kulvarlar düşünülüyor diyelim.
Hocam ama bak bir şey hocam şöyle bir şey ya tamam, yardımcı forvet konusunda sana katılıyorum hocam ama
Ne kul var ya? <laughs> Ya bırak böyle bir şey. Ben ne yapacak bu adam ben merak ediyorum. Ya bak Emre Mor yok, Bruma yok, Rossi yok, İrfan yok, Valencia yok,
Valencia çok formda bu arada.
Pelkas yok, Adını söyle, Zayt yok. Arda'yı koydun. Zayt yok. İki tane transfer yeni yok. Allah ya ne alacak bu? 9 kişi sayıyoruz. Direkt oynayacak adam yok yani. O zaman niye aldık biz bunları?
Ya böyle düşünenler var bu arada.
Hocam 14 kişi çıkmayacak ki ama. Ya elbette var tabii, çok doğal bu arada ama Fenerbahçe elbette birileri dışarıda kalacak.
Allah. Yani. Ya en son bu aldıkları Pedro kesin oynayacak.
Neden yapılıyor o zaman bu kadar transfer diyor yani mesela izleyici.
Ya yazık günah ya.
Yani şimdi tabii bu kadar yardımcı forvet, Joao Pedro, Joshua King, Rossi, Bruma, Berisha, Emre Mor, Enner Valencia biraz fazlaca ama evet biraz
Vallahi yazık günah ya. Yok ya.
Şimdi benim de
fazlaca.
Ya arkaya kim koşacak?
şimdi kafamı şu kurcalıyor. Bu arada reklama bir dakika kalmış. Cevabını reklam sonrasında da bırakabiliriz. Şimdi bir tarafta en çok geçtiğimiz sezon verim aldığınız oyunculardan Kim Min-jae gidiyor. Ve sizin o bölgede ciddi anlamda sıkıntınız olacak. Belli ki bu oyuncunun hani o madde dolayısıyla gitme ihtimali sezon başından beri, hani daha doğrusu sezon sonundan beri konuşuluyordu.
Tabii.
Transfer döneminin başından beri. O bölgeyle ilgili bir takviye vesaire yerine özellikle hep orta saha ve hücum bölgesinde aynı mevkide pek çok oyuncunun olduğu yerlere yeni transferlerin yapılması ne kadar mantıklı?
Ama çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Bravo sana.
Tamam.
Çok güzel özetledin biliyor musun?
Ha bak tamam %100 katılıyorum ama
<laughs> Vallahi Melike. Süper konuştun.
Hani
ya
Süper anlattın yani.
stoper transferi.
bak bir şöyle.
Ön libero.